Seni ne çok sevdiğimi söylüyorum yıldızlara. Kavuşturdun aşkla beni, dünyaları verdin bana. Düştüm aşkın kucağına, yüreğimde buldum seni. Kuşlar gibi gelip kondun, çiçek açmaz dallarıma. Aydınlandı gönül yurdum, bahar geldi hislerime. Dua gibi dilimdesin, esen bahar yelindesin. Uzaklarda olsam bile sen her zaman kalbimdesin. Yüreğimi sunuyorum gül yerine deste deste. Sevdi seni bu gönül, sıcacık gülüşlerin huzur verdi gönlüme. Kaybolmuş ümitlerim seninle geri geldi. Aşkınla attım yüreğimden kederi derdi. Yaşamak şimdi güzel, seviyorum seni anla işte. Anla işte. Dalıp dalıp gidiyorum efsunlu gözlerine. Bir gün bile görmesem dayanamam özlemine. Hislerim yanılmaz aşıksın diyor bana. Davetkar bakışın, gözlerin manalı gülüyor bana. Gönlüme gönlünü düğümle diyor. Meğer hayat ne güzelmiş sevince. Aşık oldum, seviyorum delice. Mutluluktan ışıl ışıl gözlerim. Derdim biter yar yüzüme gülünce. Ömürlere ömür katar bakışı. Bir başkadır şu gönlüme akışı. Sevgiyle işlenmiş sanki yüreğimde sevda nakışı. Sevgiyle işlenmiş sanki yüreğimde sevda nakışı. Şiir Nuran Yazıcı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.